Bir önceki videoda zombide bunu göstermeye çalışıyordum. Altın Altın beş bir beyler. Efsane bir şey. Deagle'ım da var altın. Oğlum çok cool'um lan şu an. Gel hadi gel. altı K H P'm var. Gel. Öleceksin. Dur lan. Aa, kafa tutuyorum elimde. Aa! Kafayı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kafa hangi kafa, ne kafası hayırdır? Hadi lan. Siz kimsiniz lan? Yeter artık. Aa! Hadi gelin. Gelemiyor musunuz? Ha? Hı? Lanet olası zombiler. Sizlerden nefret ediyorum. Aa! Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zombi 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 is the motherfucker zombi oynuyoruz. Evet. Bugün yapacağım şey çok farklı. Yani silah alma açısından hani tuhaf silahları tanıtıyorum ama bugün cenabetlik ölçme sınavı yapacağız. Evet. Bunu buna karar verdim. Şu menüde şey var arkadaşlar. Şans denilen bir şey var. Şanstan şunu biraz daha geri çekersek daha zor girilir içeri. Şöyle biraz daha. Heh. Dışarıdan gelen adam buraya takılacak. Bu şansta şey var. Ee, şans deneyeceğiz. Eğer şansta mesela güzel bir silah çıkmazsa giremiyorum lan içeri ben de. Bir dakika ya. Heh. Daha çok zor giriliyor. Bok yediler var ya. Kimse bozmazsa şu base'imi. Ben var ya bu base'te halay çekeceğim. İnşallah şanstan güzel bir silah çıkarsa. Şunu biraz daha dibe yaklaştırırsanız o yürüyecek adamın yürümesi daha zor olur. Yani sabit bir yerde kalır. Mermilerimiz tamamen ona gider. Evet. Artı dokuz zombi taktikleri. <laughs> Hadi bakalım, inşallah şanstan güzel bir şey çıkar. Cenabetlik ölçme testine hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün yapacağız. Çok mükemmel bir base yapıyoruz elimizden geldiğince ve bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bir düşünün, bir hayal edin. Dünyada sadece ben ve sen hayatta kaldık. Ne yapardınız? Yani bir odada ikimiz varız. <laughs> Ne yapardım? Beni mi şey ederdin yoksa beni mi biçerdin, yani beni mi silkerdin yoksa normal bir şeyler yapmaya mı çalışırdın? Çünkü ikimiz kalmışız, yani yapacak bir şey de yok. Oğlum sıçtım ya. Yani bunu yorumlarda yazmak isteyen yazsın. Okuyorum zaten yorumları. Olabildiğince hoşuma gider. O base'imi bozmasınlar da ya. Allah'ım yanlış bir şey yapmayayım. Bu dediğim şey arkadaşlar yorumlarda <laughs> çok merak ediyorum. İkimiz kaldık. Erkek erkeğe, başka hiç kimse yok ya. Yalnız başımayız. Kimse de gelmiyor. Yemeğimiz de var yani. Bol bol yemek var. Hayal dünyanızı geliştirin yani. Boş verin şeyi ya. Gerçek hayatı bir anlık unutun. Ben hep öyle yapıyorum yani. Ben hayal gücünü, hayal kurmayı çok seven bir insanım. Gerçek hayatı bir unutun. Full böyle hayal kurun bakayım <laughs> ne gelecek aklınıza. Allah'ım çok iğrenç bir şey olur lan. İkimizin kalması ve benle. Ya eğlenceli olur, zaman güzel geçer. Fakat şey yönünden çok sıkılırım bir zaman sonra ben vallahi size patlarım. <laughs> Hadi hadi babacığım, hadi çabuk çabuk çabuk, çok konuştum. Hadi bir tane daha koyayım lütfen lütfen lütfen. Hadi hadi. Aa! Ol. İnşallah olmuştur. Hemen base'imize gidiyoruz. Sil, skin falan yüklenmiş. Şimdi göstereceğim şey hayatınızda görmediğiniz bir şey. Evet. Zombi serverında görmüş olabilirsiniz.
Ama hiçbir yerde görmemişsinizdir. Birazdan anlayacaksınız. Şimdi şans kutusu açıyoruz. Hazır mıyız? Artı dokuz cenabetlik testi deneme itemleri. Evet, bir adet açtık. Altın Deagle çıktı. Kazık yedik. Bir ta- kaç paramız kaldı? on sekiz. Bir tane daha açayım mı lan? Açıyorum lan sizin için. üç. Dur şans kutusu açayım. üç bin dolar hemen bak üç bin dolar kazandı hemen karlarla yiyek diyor ya. <laughs> Bir daha açıyorum şans kutusu. Oo baba biz şanslıyız. Ananı satayım. Bunu gören var mı arkadaşlar? Evet. Bir önceki videoda zombide bunu göstermeye çalışıyordum. Altın. Altın beş bir beyler. Efsane bir şey. Deagle'ım da var altın. Oğlum çok cool'um lan şu an. Kaç vuruyor Deagle? elli vuruyor. Az lan. Biraz daha çok vursa sıçarım bak. Bu adamla ikimiz var ya, burayı kral yapacağız. Gelin ulan. Şşt, kanka bir odada ikimiz varız. Benle ne yapardın? <laughs> Mangal yapma vakti. Hadi alo, kimse gelmiyor. Oğlum kimse görmüyor bizi lan. Ama silah çok güzel. Bir ışığa gidelim, bakar mısın? Hep bunu almak istemişimdir. Yani videoda bunu göstermek istemişimdir. Hızlı yazma yarışması da oluyor arkadaşlar. Altta takip etmeye çalışıyorum ki hızlı yazarsan iki bin para falan veriyor. Güzel bir şey. Parayı da dediğim gibi dolara, dolara altına çevirebiliyoruz. Ne altını lan? Hadi be, kimse gelmeyecek mi? Aa, ışık çıkıyor lan, bak bak. <laughs> Vallahi kimse gelmiyor şu salak base'imize. Tabi millet korkuyor beyler, yani bu kadar havalı base yapmak gerçekten mümkün derece zor yani. Gel babacım gel, gel sen de gel. İnsanlar toplu geliyor, bu benim sinirimi çok bozuyor. Biraz sesi kısayım. Aynen kıstım sesi bak. Gelmiyor ya, gelmiyor işte. Toplu gelecekler. yirmi kişi birden geliyor base'e ya. Sen ne yapıyorsun burada? Gözünü seveyim gel. Gel, girebileceğini mi sanıyorsun? Ben öyle bir ayarladım ki bu base'i. Sen hiçbir türlü giremezsin buraya canım. Tek başına değil, akrabalarını çağır. Alo! Aa, ölmeyeceğim lütfen. Allah'ım <laughs> öleceğim sandım. Bir daha yaklaşmam, sıçarım. Gel hadi gel. Biraz izin vereyim de girsinler, ondan sonra devam gelir. Dur dur vurma alo. Adam girsin önce bir. Sonra bok girerler. Merhaba. <laughs> Hiç kimse gelemeyecek babacım. Oğlum şansıma sıçayım ya. Video başladım, base'e kimse gelmiyor. Aa, Flapjack. Fiston carry chemistry baby. Can hear me. Aa, millet ölmeye başladı. Oha! Ölüm partisi verildi. Bu base'e tonlarca insan gelecek birazdan. Hazır mısınız? Burası zombi bayramı olacak beyler. <laughs> Harçlıklara zombi etinden lahmacun vereceğiz hepsine. Gelin hocam, az ateş edeyim de gelsinler. Görün diye yapıyorum. Kimse de görmüyor. Gör gör, buradayım gör. Gel hocam gel. Sen gir içeri, biz seni ayarlayacağız. Bekle. Oğlum hayvan gibi banı yapıyor sıkıntıdan. Adama baksana. <laughs> Artık sıkıntıdan insan vurmaya uğraşmıyor. Banı yapıyor. Oğlum bekleme, gel. Gel gel gel. İçeride giremiyorlar ha. Hiç kimse giremiyor ya. Şuna bakar mısın? Nereden gireceğini bilmiyorlar ki. Öyle saçma bir base yaptım ki.
<laughs> Oha geliyorlar hadi. Hadi babacım başlıyoruz. Ben ateş etmeyeyim biraz, gelsinler, gel gel. Giremiyorlar, giremiyorlar. Öyle bir zor ki yani. Yani şu girişi öyle bir yaptım ki çok saçma mantıksız bir şekilde. Baksana giremeyen çıkıyor gidiyor anasını satayım. Bak buradan girmeyi deneyecek şimdi bak. Bu fake atmayı çok seviyorum ya. Buradan deneyenler oluyor, kahkaha atıyor. Dur bırak girsin biraz. Biraz girsin dur. Al işte salak adamları kaçırıyor ya. Yanımda biri olsa konuşan böyle olmaz. Heh geldi, sıçtık ağzımıza. Başınız sağ olsun. Başlıyoruz hocam. Evet. Geri kaçıyor bak bak bak. <laughs> Adam girdiğine pişman oldu ve üçü de geri çıktı. Oha! Oha! Oğlum insanlar biraz cesaretli olur lan. Hepsi mi geri kaçar? <laughs> Ulan bir de fakir base yaptık. Ulan adamlar resmen geri kaçıyor. Bak bizim adam da akıl. Helal lan, sesimi duydu sanki. Adam ateş etmiyor. Heh gelsin gel babacığım. Şimdi ölme vakti. Artık geri kaçsan da kurtulamazsın canım maalesef. Maalesef. üç K. Evet elveda diyoruz. Şişman arkadaşımızı üç evetle vuruyoruz. Adam oyundan çıktı. Bak şimdi buna tecavüz. <laughs> iki K ve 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 bir K ve görüşürüz. Ananı ben öldüremedim. K S C köpek ben öldürecektim. <laughs> Bir dakikamız kaldı. Ben dışarı mı çıksam ne yapsam, sıkıldım ya. Hiç kimse de gelmiyor. Ben geliyorum bekle, kapışacağız tamam. Kapışacağız lanet olası herif, kapışacağız. Geliyorum bekle. Geliyorum alo. Çıkıyorum dışarı. Senin ağzına sıçmaya geliyorum evet. Korkak insanlara karşı savaşmaya geliyorum. Evet. Hazır mısınız? Kimse base'imize gelemiyor çünkü insanlar korkak. Ben gidiyorum arkadaşım. Geleceksen gel. Adam sanki benim sesimi duyuyor lan. Ama girişim efsane oldu. Ciddiyim yani. Bu base'e kimse giremezdi. Ne haber? Kapışalım mı? Gel. Gelirsin hadi. Hadi gelirsin hadi. Hadi az kaldı hadi. Hadi. Hadi geleceksin hadi. Ne oldu, gelemiyor musun? Ne oldu? Yetişemiyor musun bana? Allah kahretsin. Dur dur dur. Hadi gel. Gelemez ki. Adamın kucağına atladım. Help me. Don't kill me bitch. Are you serious? Adam arkasında ateş ediyorum görmüyor. Şaka de. Hayır. Ölme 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 ölme. Son saniyeler. dokuz. sekiz. Kaç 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 kaç. Hayır. Aa, son iki. bir. Surprise motherfucker. Oh. Ne oldu? Gel. <laughs> Bu kadar rahattık ya. Allah kahretsin ya. Neye üzüldüm biliyor musun? O silahı aldım ya arkadaşlar. Tek üzüldüğüm nokta orasıydı. Yani o silaha verdiğim para. Onun çıkardığı köpürtme sesi. Çok üzdü beni. Futbol oynayacak var mı? Bak şimdi çok şöyle dalga geçmeyi çok seviyorum. Adam topa ellemeye geliyor tamam mı? Eee ne oldu, alamıyor musun? Gel. <laughs> Gel. <laughs> Hadi gel. Gel gel gel. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Aa! Çok seviyorum ben böyle yapmayı. Daha demin birini bir yaptım. Adam çıldırdı, topu ver diyor. Bak bak. Aşağıdan gülüyor sanırım. Evet Mario gel yavaşça. Şişman. Şişt, şişt. Ananı satayım aldı. Aa! Adam gol attım diye sevindi büyük ihtimalle. Topu geri kaçıralım. Gel. Gel.
Ne oldu, yakalayamıyor musunuz? Çok mu yavaş koşuyorsunuz? Ne oldu? Gelin. Ananı, top gitti. Kaçırdık topu. Hayır hayır hayır. Alamadı alamadı. Oğlum kimse alamıyor lan topu. Aa, bok yedik. Gol hocam. Gol atıp gidiyoruz buradan, bırak. Yani zombiler arkadaşlar olabildiğince konfor sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi zombilere futbol sahası, zombilere kule, zombilere havuz, zombilere boks maçı bile yaptırıyorlar. Hani zombi dövüşlerini düşünebiliyor musunuz? Hayal kurun. Ölümsüz insanlar kavga ediyor. Çok bok gibi hayal oldu. Ben gidiyorum arkadaşlar, kapı açılınca görüşmek üzere. <laughs> Arkadaşlar ben de zombi oldum. Yani ay, zaten zombiydim lan, ne diyorum ben. Ben de şişman zombilerden oldum. Şimdi bakalım rahat koşabileceğiz mi? Önce bir A F K'mıza geçiriyoruz bir adet. Şimdi yapılan base'lere bir adet saldırı düzenleyeceğiz. Şurada oraya gitmeyeceğim. Sıçarım. Ya vurmayın. Alo. Sanki başka yer yok. Bir dakika, şurada adam mı var? Hocam gözünü seveyim, böyle base mi olur ya? Aa. Aa. Nasıl geçeceğim? Vay güzel base ama kardeşim olmamış ya. Olmamış. Cidden olmamış. Dur da dur, öleceksin da zorlama. Aa. <laughs> Dur. Ananı ben öleceğim. Şakayı bırakıyorum, sıçarım ağzına. Dur lütfen. Lütfen, şaka yapmıştım. Sıçarım şakasına. <laughs> Ö- ölseydim var ya ağlardım. Ha bak düştü bu, bir daha kurtulamaz. Bu adamın hali bok. Şimdi ne yapacaksın sen burada? Bekle akşama kadar, ben gidiyorum. Düşmeyecektim baba. Zombi oynayanlar oraya düştüğünde çok sinir oluyor biliyor musunuz? Bak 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 fakire bak bak. Oh, arkandayım. Geliyorum. Oh. Hayır, üç K canım var. Yapma oğlum ya, çok sevmiyorum. Nefret ediyorum ya zombi olmaktan. Yapma. Yapma. Allah kahretsin. Berbat bir duygu. Berbat. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İçinizde zombi filmlerine bayılan varsa, tuhaf filmler, yani benim izlemediğim hepsini izledim ama yüzde doksan beşini varsa yazar mısınız yorumlarda zombi film severler. Ben mesela yani çocuksu bir ruhluyum ve zombi filmine bayılıyorum gerçekten. Allah kahretsin, gelmiyorum. Bokumu yiyeyim lan. Gelmeyeceğim lan öyle base'lere. Şurada tek başına bir adam vardı. Onu yakalamaya çalışacağım. O çıkmış sanırım, o yukarı gitmiş. Vay çakal. Vay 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 çakal. Şu etrafta dolanan yazıklar. Adama bakar mısın? Oradan vuruyorlar. Fakir gibi ananı satayım, ben fakir kalacağım şimdi. Orada tek başına mı o adam? Yo, iki kişiye gitmem. İki kişilik base'lere gidilmez arkadaşlar. Sıçarlar ağzımıza. Şuna bak ya. Şimdi biz de insanız arkadaş. Nasıl gireceğiz oraya ya? Allah aşkına ya. Aha, selam. Ne haber? Yalnız başına sokakta mı dolaşıyorsun? Çok mu korkuyorsun? Bak ben zombiyim, korkmuyorum. <laughs> Allah'ım çok berbat bir duygular. İnsanken böyle dolaşmak. Aha. Oyun oynarken kendinizi kaptırın arkadaşlar. Gerçekten oyunun tadı o zaman çıkar. Aha geliyor geliyor hop. Babacım. Öyle kaçarak kurtulamazsın. Hayır vurmayın. Şu adamı vurayım bak. Fazlalıksınız. Allah.
Puh! Şerefsizler, fazlalıksınız diyorum. Ne vuruyorsunuz? Bir dakika, siz düşeceksiniz. Siz düşeceksiniz. Nasıl vuruyor lan o? Düşeceksiniz babacığım. Oradan geçerken düşeceksin. Seni yiyeceğim. Kimse gelmiyor değil mi base'imize? Sıkıldınız mı? Bak ben sıkılmadım. Ben gidiyorum. <laughs> Gitmeyeceğim baba. Bana ne ya? Allah'ım ölüyorum ya hep. Kimse de gitmiyor. Baksana insanlar artık akıllanmış lan. İnsanlar artık beynini kullanıyor. Hani diyor gidersem öleceğim diyor. Niye gideyim diyor. Değil mi? Baksana on altıya iki gidiyorum arkadaşlar. on altıya iki. Videoya başlamadan önce para kasmam gerekiyor. Tamam mı? Bu olayı videodan önce kasıyorum. Yani karşınıza güzel şeyler göstermek için çıkıyorum. Hani ee, yoksa ben on kişi falan... Aha, aha dur dur. Selam. Çok mu korkuyorsun? Nereye kaçıyorsun? Adamlar dışarı çıkmış. Durun. Ağzınıza sıçtıklarım. Dursanıza, gelmiyorum lan. İbnelik değil mi? Oraya gelirsem şerefsizim. Gideceğim. Yarım canım bırakacağım. Kill çekeceğim anasını satayım. Bir dakika lan. İbnelik değil mi size? İbnelik olsun. Kill çekiyorum. Aman ya, kill çekemedim. Aa. Aa, gel buraya. Gel, merhaba. Şşt, merhaba. Kaçamayacaksın. Bu sefer seni yakalayacağım babacığım. Sen o şahıs mısın bilmiyorum ama nereye gitti lan adam? Şşt tatlım. Öleceksin, o silah. O silahı çöpe at. O silah hiçbir şey yaramaz. Surprise motherfucker. <laughs> Dostum sen tek kaldın ama gelmeyeceğim ya. Vallahi gelmeyeceğim. Bırakır mısın? Ölürüm bak, sana gelmem ölürüm. Ağzına sıçayım. Çok rezil bir durum ya. Ben yolun ortasındayım. Hayır. Allah kahretsin. Bu kadar berbat gibi ölmek bir durum yok. İntihar edeceğim lan. Ben yüzmeyi bilmiyorum. Havuza atlayacağım. Cidden arkadaşlar ben yüzmeyi bilmiyorum. Atlıyorum lan. Neyse taklit yapmayayım, kızıyorsunuz. <laughs> Ben deliyim deli. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir önceki videoda gerçekten bayağı bir ortalara doğru reklamlara tıklamanızı söylemiştim. Tıklayan herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük faydası oldu. Son üç dört gündür mükemmel para kazanıyorum yani. Şimdi bazı insanlar çekemiyor, sen hak etmiyorsun da bilmem ne ama onlara saygı duyuyorum ama gerçekten teşekkür ederim tıklayan herkese, bana destek çıkan, Allah razı olsun arkadaşlar. Yakında bir villa aldığımda villanın içinde parti veririm. Sizi de içeri alırım, sıkıntı etmeyin. <laughs> on beş bin kişiyi birden içeri alacağım. Za, za, ölmeye gidiyorum lan. Gelin lan. Gel lan, lahmacun sever misin? Ben de severim ama seni yakalam. Oha adam hack. Hack bu adam. Kaçın. Hack. on K H P'm var. Öldüremezsin. sekiz saniye var lan. Gel lan. sekiz saniye zamanım var. Öldürürsen kabul. Hadi. altı K. beş K. Hadi altı K hala. beş K. Evet hocam. Ben dedim. Öldüremezsin. Şimdi şansımız şu an cenabetlik testinde yüzde ellilik bir oranda cenabetiz. Bir şans kutusu açacağız. Ondan yirmi para çıkarsa mükemmel. Evet, beş T L kaybettik. Fevkalade cenabetiz. Bu base'i yapmayacağım lan. Sıkıldık anasını satayım. İzleyenler artık diyor başka bir şey bilmiyor diyor. Bu geri zekalı falan demeye başlıyor. Zaten bilmiyorum doğru ama yani olsun. <laughs> Dur lan, farklı bir yer deneyeceğim de. İnsanları çok geleceği bir yer denemek istiyorum ya. Sıkılırlar. Yani bir yerde oturup beklemek çok sıkıcı oluyor. Hani arkadaşların olsa sohbet nice, very nice ama Hocam zekice güzel base. Hook basıyor adminler. Adminler kadar güzel bir şey yok lan, eğlenceli bir şey. Şuna bak, buraları kapatmışlar. Hani şu şeyleri ayarlamışlar. Ah mis, ben adminim, ben her şeyi yaparım. Ah. Keşke admin olmak bilsem. Ama para verip asla admin olmayın. Beni izleyen insanlar. Sizlerin, sizlerin iyiliği için diyorum. Yani gerek yok. Ya yazık günah be. Paranıza yazık yani. Gidin çikolata cipsi alın. Kendinize zarar verin daha iyi. Çikolata cipsi de zararlı lan. Bakayım. Oğlum kimse de hiçbir şey yapmıyor ya. Beleşe konmak istiyorum ben. Bakayım burada ne var? Bakayım. Bak sürekli bakayım bakayım demeye başladım gene. Ah! Kusacağım. Sırf bak video çekerken sırf yemek yemiyorum kusmamak için. Şu an midem boş, kusamıyorum. Çok güzel bir duygu. <laughs> Evet arkadaşlar, base'ler hazır. Beleşçilik bol beş yüz başlıyor. Silahımız skin'i şekil. Şimdi önce bir şans kutumuz, şans kutumuzu deniyoruz. Açtık. Ananı satayım, mini Kugun çıktı. Çabuk bir mekana gitmem lazım. Lütfen kimse revlemesin. Mini Kugun çıktı lan. Oha. Oğlum bu silah yok ki lan. Böyle bir silah yok. Şaka mısın sen? Lütfen. Ölmeyeyim. Lütfen düşmeyeyim aşağı. Lütfen. Lütfen. Mini Kugun babacım, bu silah boru mu lan? Boru mu? Oğlum kimse revlemesin. Ananı satayım. Gitti mi? Ha. Korktum ya. Oğlum acaba kaç vuruyor? beş bir mi lan bu yoksa diyeceğim de Mini Kugun niye koymuşlar? Geri döndüm ben malım. Aa efsane değil. Evet bir özelliği yok. Güzel bir özelliği yok. Oha oha hepsi geliyor. Ben sıçtım. Niye geri döndüm ben? Ben kaçıyorum. Sıçarım. Aa! Hayır hayır lütfen lütfen lütfen. Arkamda biri olabilir. Niye ben geri döndüm ya? Neyse sıçarım. Ne korkuyorum lan. Gelin lan. Buraya kadar gelebilen insan beni öldürür lan. Gel hadi gel. altı K yapan var. Gel. Öleceksin. Dur lan. Aa, kafa tutuyorum elimde. Aa! Kafayı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kafa hangi kafa? Ne kafası hayırdır? Şunun patlamasına bayılıyorum. Bak şimdi bak. Attım ya. Surprise motherfucker. Süper patlıyor ya. Çok hoşuma gidiyor patlaması. Kafa yapmışlar. Güzel skin. Bunu göstermeyi unutmuştum sanırım. Daha demin gösterecektim. Evet hocam. Nice. Gel. altı K ananı satayım. Ben mi vuruyorum lan acaba o kadar? Çok su gibi E P'si gidiyor. <gasps> Hocam. Hocam sen ne yaptın? O nasıl bir zıplama diyecektim ki mini kokanım gidiyor. Hayır. Lütfen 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 lütfen. Şşt. Ananı satayım, sen nasıl zıplıyorsun gözünü seveyim ya. Aa, mini kokanım gidecek ya. Hayatımda ilk defa güzel bir silah aldım ve bu silaha da elveda diyeceğim sanırım. Hayır hayır hocam sen niye geliyorsun? Beni takip etmesene. Alo. Gelemez ki. <laughs> Bununla dalga geçeyim lan burada. Ananı iki kişi varmış, bok yedim. Hayır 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 gelme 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 gelme. Gelin lan hadi hepiniz gelin lan. Lanet olası zombiler. İntihar vakti. Aa, gelin lan. Onun filmlerdeki gibi oldu lan. <laughs> Adam intihar ediyor ya, arkadaşları gidiyor. Gelin lan. Hadi lan. Siz kimsiniz lan? Yeter artık. Aa, hadi gelin. Gelemiyor musunuz? Ha? Hı? Lanet olası zombiler. Sizlerden nefret ediyorum.
Gelemiyor musunuz diyecektim ki shut the fuck bitch. Şimdi o zombi, hani filmlerde genellikle zombi oluyor, sonra bir arkadaşıyla karşılaşıyor ve arkadaşı onu öldürüyor. Hani ağlayarak böyle yapmamalıydın Tommy. Tommy ben sana gitme demiştim. Kurtulabilirdik Tommy. Aşağılık lanet olası. <laughs> Seni çok sevmiştim Tommy, kendine iyi bak. Shut the fuck bitch. Kafasına bir mermi sıkıyor ve ölüyor. Evet, base'te kimse yok ve bu adamın kafasını yaşamak istiyorum arkadaşlar. Şu an bu base'te kimse yok. Neden gidiyor bunlar? Allah beyin vermiş. Alo. Lütfen yapmayın, kimse yok. Gitmeyin ya. Allah'ım insanlardaki zekaya kurban olurum. <laughs> Neyse, o map değişiyor. Son kez havalı bir bitiş yapalım. Şu cool base yapan adamın base'ine gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, gördüğünüz gibi seri bir şekilde hıp hızlı gidiyoruz. Şu an o kadar hızlı gidiyoruz ki evet. Fuck'a bastım. Kill me. Tommy. Tommy'yi öldür lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim Johnny. La gente está muy loca. Evet arkadaşlar, bu tatlış videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. on, on yedi kişi öldürmüşüm. Birinci sırada değilim çünkü videoya girmeden önce çok iyi oynuyorum. Videoda biraz öldürmelerim azalıyor. Bilmiyorum, daha dikkatli yani konuştuğumda hani iyi oynayamıyorum. Konuşunca hani aynı anda iki işlevi yapmak zor bir şey. Ben de elimden geldiğince uğraşıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beni izleyen ve destekleyen herkese teşekkür ederim. Siz adamsınız. Allah'ım. Kadın izleyen varsa o da kadındır. Kadının dibidir. <laughs> Hadi görüşürüz. Gömülerek öleceğim. Elveda arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.